Ben deliyim. Yorgun ve yalnızım. Kaldırımlara misafirim. Gecenin gözleri üzerimde, denizin ortasında küçük bir adayım. Yüzme bilmem. Yüreğimi bir yere savurmuşum. Bıraktığım yerden çok uzaklardayım. Kapıları kapatmışım üstüme, sürgüleri beynime çekmişim. Hey sabreden derviş, bana da sabretmeyi öğretsene. Ben deliyim, çok şey bilirim. Renkler ve zevkler hiçbir şey ifade etmez bana. Sonların başladığı yerden, başlangıçların son bulduğu yere gidiyorum. Kara bir tren gibiyim yani. Bir istasyondan bir istasyona. Hep aynı raylar üzerindeyim. Ben deliyim. Yağmurun yağması benim için romantik değildir. Ben kurşun yağmurlarını bilirim. Benim güneşim batmaz, dünyam dönmez. Ayıp hep mehtap halinde. Rüzgarlarım doğudan eser. Kadehime doldurduğum hüzünle sarhoş olurum. Mezem ise bir dülüm umut. Ezbere bilirim yaşamayı, yaşarken savaşmayı. Ben deliyim. Benim mevsimim değişmez, sadece bahardır. Kuşlardan sadece güvercini bilirim. Yüreğim kanatlarıyla beraber çarpar. İnsanlardan yalnız çocukları severim. Onları da büyüyünceye kadar. Benim tanrım yoktur. Ben bir çift göze, bir güler yüze taparım. Bazen enişten gülüşe aşık olurum. En güzel kahkahayı ilan ederim. Bazen kendim bile çözemem kendimi. Bulmacaya benzerim. Kimi zaman soldan sağa bir nota, kimi zaman yukarıdan aşağıya eski Mısır'da bir tanrıyım. Bağıra bağıra şarkılar söylerim. Sessiz sessiz şiirler yazarım. Bilmediğim yerlerin, tanımadığım kişilerin resimlerini çizerim. Aşık olduğum yüzlere şarkılar bestelerim. Hozan olurum. Aşka aşığımdır. Sevdiğimi göklerde yürütürüm de kendimi cehennemin 7. katından ağırlarım.
Ben deliyim. Kendimle sohbet eder, kendi kendime gülerim. Telefon kulübeleriyle kavga ederim. Asfaltın siyahında kaybolup düşüncelere dalarım. Çıkmaz sokaklarda kendimi ararım. Bir güzel hayaller kurarım. Hayal kurmayı çok severim. Biriyle hayal kurmayı daha bir severim. Siyah bir deri koltukta öperim kadınımı. Bir beyaz gömlekli psikoloğumu mesela. Bazen vücudumda kaybederim kendimi. Sonra hayallerimle beraber suya düşerim. Ben deliyim. Çayım 8 şekerlidir. Sigara üstüne sigara yakarım. Parayı sevmem ama para için çalışırım. Çalışırken annemi düşünürüm, ağlarım. Alnımın teri gözyaşlarıma karışır. Babamın otobüsüyle geçmişe yolculuk yaparım. Babamı özlerim. Annemin radyodan ezberlediği Türk sanat müziğini açar dinlerim. Hiç bıkmadan defalarca. 4 yaşında aşık olduğumu, ablamla vardiyalı kullandığımız çadır bezinden çantayla okula başladığımı görürüm. Sonra babamın başımı hiç dayamadığım omuzlarında uyuya dalarım. Rüyalar görürüm uyandığımda, hiçbirini hatırlamadım. Ben deliyim. Güzel bir yaşam benim için anlam taşımaz. Ben köyleri ve yürekleri yıkılmış insanlar görürüm. Kimsenin düşmanı değilim, kimseye de dost olmadım. Ben yabancıyım bana. Söyleyemediğim düşüncelerim vardır. Her akşam ayrı bir meydanda, Atatürk heykelinin karşısında olmayan aklımı dar ağacına asar, ipini çekerim. Deniz gibi bir özgürlük türküsüne kurban ederim kendimi. Her gece bitmeden. Ben deliyim. Ben buralara ait değilim. Dağları sırt sırta vermiş bir ülkem, surlarla çevrili bir şehrim. 12'den sonra volta attım caddelerim. Kızıl sakallı bir dayım, bir de kara saçlı yarim var benim. Koyu kahverengi gözleri var. Çizilmiş sınırları reddetmişim. Ben Hakkari'de düşen çığ, Şırnak'ta kömür yatağıyım. Eskişehir'de tabut hücre, Nevşehir'de peri bacalarıyım. Maraş'ta katliam, Marmaris'te orman yangını, Tunceli'de ozanların sazı, Erzurum yaylasında çoban kavalıyım.
Diyarbakırlı yedi kardeş burcu, Almanya'da yıkılmış bir duvar, Amerika'da bağımsızlık heykeliyim. Fransa'da yıllanmış bir şarap, İngiltere'de özgürlük meydanıyım. Somali'de aç bir çocuk, Hollanda'da bir gram kokainim. Irak'ta mülteci kampı, İran'da rejim muhalifi bir demokratım. Brezilya'da görkemli bir festival, Suriye ile Lübnan arasında Beka Vadisi'yim. Ben deliyim. Ölüm kurşun olup yağar üstüme. Binlerce kez öldürülmüş ama ölmemişim. Ben sıratın cambazı, doğal bir felaket, sosyal bir belayım. Ben deliyim. Duygularım hep sansüre uğramış bir fahişenin hayatı gibi yalancıdır gözyaşlarım. İplerim inceldiği yerden koptu kopacak ve ufacık bir bakış boğazımı düğümlendirir. Kimi özlediğimi bilmeden hasretin en yoğun halini yaşarım. Ah, içimden dağıtmak gelir. Dağıtamam ya, kendimi dağıtırım. Gözlerimin kahvesini gitgide koyulaşır. İnsanlarınki kan kırmızılaşır. Bakamam kimsenin yüzüne. Sevgiye muhtaç bir yavruya dönerim, kalbim yitirir. Ben deliyim. Susturucu takılmış bir silah, saati durmuş bir bombayım. Haykırırım ama duyuramam sesimi. Yine de sardım tütünde, yaktım cigarada bulurum mutluluğu. Sonra yine hatırıma gelir. Ben deliyim. Mutluluğu uzaktan seyrederken cebimde küçük umutlar biriktiririm. Gözlerimin kapının eşiğine, duvardaki fotoğraflara takıldığı saatlerde kendimi paramparça olmuşluğun, tükenmişliğin koynunda bulurum. İşte o zaman hayat acı kahve tadı verir. Hep içime atarım. Ama kendimi içine atacak yer bulamam. Anlamayana az gelirim, anlayana çok.